Denizde bunun neden oluştuğunu ve bize ne gibi teknik olarak rahatsızlık verdiğini, ikinci olarak da bunun teknik rahatsızlığının ve doğa olan kısmının bizim ailelerimizi ve ekonomik olarak ilgilendiren bölümünü anlatmak istiyorum. Teknik olanı anlatayım. Diğer bölümlerde diğer arkadaşlardan şey yaparsınız. Çünkü bu konuyla ilgili biz denizlerimizde olan doğal bir olaydan dolayı çok mağduruz. Ama esas mağduriyetimiz evlerimize ekmek götüremememiz
Ya hoş geldin. Ne
Çok özür dilerim.
aşağı yukarı.
Çok özür dilerim e, başkanım. Doğal diyorsunuz, doğal değil. Doğal mesela deprem doğal bir olay arkadaşlar.
O şimdi doğal olan olmayanın sebeplerini de anlatacağım ama bu bir doğal olay ama tetikleyen
Ha, evet.
Olayın kendisi doğal ama etkenleri farklı, etkenleri insan dediğim.
olaylar, tetikleyen etkenlerini anlatacağım. Ben bu konuda Tekirdağ Belediye Başkan Yardımcısı iken Erdal, e, Sevinç İnönü Vakfı'ndan Levent Hocamıza burada bir araştırma yaptırmıştım.
Evet. Evet.
Ve bu araştırmanın sonuçları Tekirdağ Belediyesi'nde büyükşehir olmadan önce vardır. Şimdi tekrardan e, Kadir Başkanımızdan rica ettik. O da bize bununla ilgili on günlük bir çalışma yaptıracak. Levent Hocamız e, Sevinç İnönü Vakfı'nın önderliğinde on günlük bir çalışma yapacaklar. Biz bunun daha önceki tekniğinde biliyoruz. Bu zaten iki bin yılından beri meydana gelen bir olay. Fakat ilk defa bu sene bu kadar mağdur etti bize. Bunun teknik detayını anlatacağım. Sonra ekonomik kısmına geçeceğim. Bizim için ekonomik kısım da çok önemli. Yani görüntü de önemli, ruhumuza önemli, halkımıza önemli ama bizde de ekmek tarafından, parasal bölümden, ekonomik sıkıntılardan sizden ricamız bunu mecliste dile getirmeniz, e, bu konuyla ilgili gereken şeyleri yapmanız, mağduriyetlerimiz biliniyor zaten. Şu anda Türkiye'nin de gündemi oldu. Bu artık Kasım ayından beri çile çekmemize rağmen ancak ancak gündem oldu Türkiye'de. Bu konuda da sağ olsun Tekirdağ'daki arkadaşlarla röportajlar yaptık. Gittik yerinde inceledik kaykayı. Onların işte ulusal medyaya atmasıyla birlikte biraz şey görmeye başladık. Bunun, bu mesele denizde e, bir canlının uygun ortam bularak, yani atıklardan dolayı tetiklenerek e, bunun yanında işte birçok e, kimyasal maddenin bir araya gelmesiyle aniden patlaması. Bu patlamın oluşmasını daha önceki denizlerimiz belki absorbe ediyordu ama araştırılan şeylerde seksen dört yılında buradaki çevre İstanbul ve Büyükşehir Belediyelerinin hepsinin beraberinde oluştuğu bir proje varmış hocalarımızdan dinlediğimize göre. Bu proje belirli bir seviyede her şeyin e, atığın toplanarak bertaraf merkezlerinde ve at, at, atık arıtmalarda temizlenmesiymiş. Ama o arada uluslararası güçlerden ya da dışarıdan firmalar bunun derin deşarj yapılabilmesi için yeni bir metot bulmuşlar. Derin deşarjda mevcut toplanan atıkların arıtma tesisinde sıvılaştırılarak Buradan iki kilometre ileride alt akıntı dediğimiz Akdeniz'den gelen akıntının içine bırakılmasıyla bertaraf edileceğini düşünmüşler. Bu tabii denizimiz temiz bir denizdi daha önce. Gün geçtikçe gün geçtikçe o arıtılmayan, sıvılaştırılan atıklar aşağıdan dolayı denizimizi gittikçe daha kötü bir duruma getirmişler. Kötü bir duruma getirmişler ve o zaman verilen rapor varmış İngiliz araştırma firmasından. İşte bu yirmi yıl sonra böyle böyle doğaüstü, yani doğal olan ama doğal olması doğayı etkileyecek olay çok büyük olaylardan bir kısım yüz yirmi tane olan canlı türümüz Marmara Denizi'nde şu anda beş altı türe düşmüş. Ve ticarette en fazla istavrit balığı ve e, gelip geçen çinekop, palamut balıklarından faydalanıyoruz.
yirmiden dörde, dört beşe.
Daha önceki mezgit balığı, kalkan balığı, karidesten tut dip balıkları, bütün bu balıkların hepsi Marmara'da tamamen e, bu kirlilikten dolayı kaybolmuş durumdalar. Şimdi bu denizler düzelir mi diye biz hocalarımıza sorduklarımızda bu olan e, müsilaj oluşumunun bertaraf edilmesi için bir sıcaklık derecesi iki derece falan fazlaymış.
Doğru.
İkincisi de Poyraz rüzgarlarının, dalgaların eskiden çok esmesiyle deniz çalkalandığında bir oksijen oluşuyormuş.
Küresel. Doğru.
Bunu yiyecek olan bakterilerin de oksijene ihtiyaçları varmış. Bu müsilaj oluşumu e, dışarıdaki kötü maddeleri, toprağı, demiri, çinkoyu toplayarak aşağı çöktüğünde e, oksijeni de tüketiyormuş. Oksijeni tükettiğinde de bakteri gelişemediği için bunu parçalayamıyormuş. Bunu parçalayabilmek için e, bu derin deşarjların kapatılıp bütün arıt, ad, e, arıtmaların tam arıtma yapıp, ki Ergene'yi daha hiç konuşmuyoruz. O daha gelmedi hiç yani denizimize. Bir de Ergene gelirse ne olacağımızı Allah yani Allah korusun.
Tabii o daha beter.
Artı bir de Kanal İstanbul gelirse Allah bize iyice selamet versin. Biz bu işi bırakmak zorundayız. Denize ayağımızı bile sokamayız. Ama esas mesele bu arıtmaların tamamen arıtıldıktan sonra temiz suyun denize verilmesi. Bu konuyla ilgili tabii daha teknik detaylar bilim adamlarımızca açılacak. Ama şu andaki yapılan arıtmalarda sadece sıvılaştırma ve iki kilometre ileride bizim de Halkın açında bir yerimiz var.
Soğuk çıktı bak.
Derin deşarj diye oraya veriyorlar. Bir tane Çorlu yol ayrımında var. Oradan da denize derin deşarjlayıp alt akıntıya veriyorlar ama alt akıntı buradan gidip Boğaz'da adaların altından yükselerek tekrardan geriye dönüyormuş Karadeniz akıntısıyla beraber. Bu konuyla ilgili teknik anlatabileceğimiz bunlar. Bu konuda bizim öğrenebildiğimiz, hocaların raporlarını okuduğumuzda, bilhassa ben bu konuyla ilgili çok çalıştığım için bizim denizlerimizin birinci amacı belki yasak balıkçılık, işte ışıklı avcılık, tirolculuk, bunlar balığımızı etkiliyor ama bize şu andaki doğa olayı bizim denize adım atmamızı engelliyor.
Yok yok, telefon da verin. Biraz
Bu nasıl engelliyor? Ağlarımızı denize bıraktığımız zaman sıvılaşmış olan çamur ağlarımızın gözünü kapatıyor. Kapattığı anda da su dolu bir torbaya dönüyor ağımız. Su dolu torbayı denizden alabilir misiniz?
Kaldıramaz.
Alamıyorsunuz. Direnç gösteriyor. Cihazlarımız, aletlerimizle bunu alamıyoruz. İkincisi, Süre gelen, şimdi bizde bir balık akını var Ege'den e, Karadeniz'e geçip yavrulayacak olan çinekop, lüfer, istavrit, hamsi, tori gibi balıklar şu anda Karadeniz'e göç ediyorlar. Ama bunlar göç ederken bu müsilajın üstte gözüken durumu bu. Alttaki tamamen bir perde gibi. Bunların e, soluklarına girdiği zaman bunları öldürüyor. Göç yollarını değiştiriyor ve bunların karınları havyar dolu. Karadeniz'e çıkabilmeleri lazım ki çoğalsınlar. Bunlar yani etkileri yavrulamayı azaltıyor, göçü azaltıyor, mevcut balıkları bitiriyor ve bizim bunların az olanlarını bile tutmamızı engelliyor. Bu durumda da biz evimize ekmek götüremiyoruz. Büyük tekneler on beş Nisan'da paydos ettiler. Ama Şubat ayında paydos ettiler çünkü ağ atamıyorlardı denize. Bu büyük tekneler balık istisali yapamadıkları için balık fiyatları da arttı ve tamamen yok oldu. Bunun haricinde on beş Nisan'dan sonra bu küçük balıkçılarımız dört gözle bu büyük gırgırların paydos edip yeni sezonun açılmasını ve en çok para kazandıkları dönemi bekliyorlardı. Bu sefer onlar da ağlarını atamadılar denize. Ağlarını atamayınca zaten e, daha organize değil, büyük kayıklar organize. Bunlar e, daha organize olmadığı için kendi kayık sahibi kayıkta, yanında iki arkadaşı ekmek götürmeye çalışıyorlar. Ağ atarak, balık tutarak, çaparıyla falan. Bunların da sıkıntıları çok fazla ve biz bunun için devletten bir destek alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Vergi mükellefi. Ya bunlar zaten vergi mükellefi olamazlar. Kanunlarımıza göre de olamazlar. Yani e, gerçek usulde bir vergi şeyi olmaları mümkün değil.
Tahsil.
Ne yapıyorlar? Bunların birer sarı kartları var. Tarım İl Müdürlüğü'nün verdiği balık avcılığı yapabilir diye. Bunlar aslında vergi olarak düşünülmeli.
Hadi.
Neden düşünülmeli?
on dakika var.
Biz mazot alıyoruz, vergisini veriyoruz.
Hı.
Evimize ekmek alıyoruz, entari alıyoruz, pijama alıyoruz, bir sürü şey alıyoruz.
Ne yapmak lazım? Evde
Dolaylı olarak katma değer vergisi veriyoruz balıkçı olarak.
Abi on dakika arayacağım ben seni.
Yaptığımız her seyahatte, her bilette, yani kullandığımız hayatla ilgili her şeyin katma değer vergisini veriyoruz. Bunu verdiğimiz için de biz zaten devlete vergi veriyoruz. Ayrıca bir vergi verecek bir kazanç elde etmiyoruz. Ailelerimizi geçindiriyoruz ve istihdam yaratıyoruz. Her ufak teknenin içinde üç kişi varsa üç kişi istihdam. Evlerinde dört kişi varsa on iki kişi yani. yüz tekne bin iki yüz kişi oluyor. Bunların hepsini biz anlatmak istiyoruz. Bizim bu arkadaşlarımızın paraya ihtiyacı var. Yani desteğe ihtiyacı var. Şunu da gösteriyorum, su ürünleri avlanma ruhsat tezkeresidir.
Tarım.
Bunu alan kişi balıkçılık yapıyor demektir. Sahil güvenlik geldiği zaman bunu sorduğunda siz gösterdiğinizde hem kısıtlamadan muafsınız hem de balık tutabilirsiniz. Yani siz balık işi yapan bir ticaret erbabısınız sayılır devletimizin nezdinde. Bunu da devlet veriyor. Tarım İl Müdürlüğü. Evet, sarı kart dediğimiz o.
Tabii tabii.
Şurada su Türkiye Cumhuriyeti Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı gerçek kişiler için su ürünleri ruhsat tezkeresi.
Balıkçılığı e, şey belgesi. Hı, hı.
Su ürünleri ruhsat ve
Yani bunun sayesinde biz balık avcılığı yaparak geçimimizi şey yaptığımızı ispat edebiliriz. Onun için de devletin buna dayanarak, ki araştırmıyorlar, araştırsalar bulacaklar. Hani bu görevlerde olan kişiler bu kadar ince detayları bilmek zorunda. Bizim Balıkçılık Bakanlığımız olmadığı için Tarım Orman Bakanlığı'na bağlıyız.
Evet.
Ve bu bakanlığa bağlı olduğumuz için de bizi gerçekte birebir anlayabilecek bu işin içinden gelmiş insanlara ihtiyacımız var.
Genel Müdürlük malzeme. Evet.
Birlikler kuruyoruz, kooperatifler kuruyoruz ama sesimizi duyuramıyoruz. Sizden de ricamız, yani bu arkadaşlarımızın bir şekilde gelire ihtiyacı var, desteklenme ihtiyacı var ve bu şekilde bunlara devlet e, gördükleri zarardan dolayı yardım edebilir. Benim teknik olarak anlatmak istediğim balıkçılığın şu andaki karşılaştığı sorunlar, bir doğal olarak denize çıkamıyoruz, ikincisi de evimize ekmek götüremiyoruz. Benim genellemek istediğim bu. Sayın e, komisyon üyelerimizin bana sormak istediği sorular varsa teknik olarak cevaplandırabilirim.
Yani o on günlük özür özür dileyerek on gün bir çalışma yapılacak dediniz e, İnönü Vakfı'yla.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
O nedir o çalışma onu?
Bu çalışma e, üniversitede hidrobiyologtur Levent Bey.
Hı hı.
Bunun e, üniversitede çalışan hocalar bir araya geliyorlar. Bir tane böyle büyük karşıda gördüğünüz gırgır teknesinin içine kumanyaları alınıyor. Aletleri var. Denizin dibinden, orta sudan, daha iyi değişik yerlerden
Kuşburnu'ndaki yapıyorlar.
Araştırma.
Evet.
numune alıyorlar. Bu numunenin içine müsilajın yoğunluğunu, işte ne kadar e, ölü mü, diri mi, işte deniz dibine çökmüş mü, deniz dibinde olan çayırlarımızı kaplamış mı, bu gibi araştırmaları yapıyorlar.
Araştırma.
Sudaki oksijen oranını buluyorlar. Tabii daha detayını onlar biliyor. Bunun sonucunda da bir rapor hazırlayıp belediyelere veriyorlar. Diyorlar ki sizin işte bizim Şarköy'den Ereğli'ye kadar bir bölgemiz var.
Bunu var daha önceden ben. Kartal Belediyesi ile daha önce Süleymanpaşa Belediyesi yapmışlar.
Bu bölgedeki olan suyun kalitesi oksijen sıfır sıfır bilmem kaçtır.
Hı hı.
Dip çayırlarınız tahrip olmuştur. İşte şurada bir çamur tabakası vardır ve bu böyle giderse işte bunun sebepleri de bilmem nereden akan derin deşarjlardır. Akıntının susudur. Su sıcaklığı işte atıyorum on iki derece ise on dört dereceye çıktıysa, ki dünyada da böyle bir sıkıntı var, bizde de var.
Var.
Bununla ilgili e, araştırmaları yapacaklar bize ve belediyemize bildirecekler. Belediyemize verdikleri bu raporla da belediyemiz ne iş yaptığını, denize ne kadar zarar verdiğini veya işte bunları anlayarak belki de daha başka şeyler yapacak diye ümit ediyoruz biz yani.
Peki, peki Sayın Başkanım, burada şimdi kaç tane kooperatif var? Bir tane mi var sizin Tekirdağ?
Burada e, şimdi kooperatif yapılarımız bizim her ilçemizde e, şeyde mesela Barbaros Kooperatifi var, e, Uludağ Kooperatifi var ama bunların birlik olduğu önce birlikler var, üst birlikler var.
Evet.
Bir de Türkiye'nin tamamı kooperatifleri olan örgütlü bir yapımız var.
Tekirdağ'da kaç tane kooperatif var?
Tekirdağ'da başkanım nerede?
Yedi tane.
Bu da burada.
Ne kadar kooperatif var Tekirdağ'da? Yedi mi?
Yaklaşık Sene var.
yedi tane.
Türkiye'de
Peki bu, bir şey soracağım abi. Peki mesela burada bir kooperatif var anladığım kadarıyla merkezde.
Evet.
Ee, peki burada kaç tane e, kooperatife üye insan var?
Yaklaşık yüz elli tane üyemiz var.
yüz elli tane üye. Avcılık yapan, balık avlayan.
Yani yüz elli üyemiz var. beş yüze yakın balıkçılık faaliyetinde bulunan arkadaşımız var.
Bir de amatörce olanlar var.
Hmm.
Bir şey var, bir de amatörce yapan var.
Yani oltacı arkadaşlarımız ama bunlar e, geçmişi e, olan arkadaşlarımız.
peki Türkiye genelinde
Türkiye, Türkiye genelinde ne kadar?
Türkiye genelinde kaç balıkçı vardır sizce? Kaçtır yani?
Yani o tabii kayıt altında olmadığı için balıkçıyı şöyle de değerlendirmek lazım. Balıkçılık yapıp da kendini herhangi bir belgeyle ispat edemeyen, ekonomik anlamda şimdi ikiye ayırmak lazım.
Ben ekonomik anlamda diyorum.
Bir e, hidrolik teşkilatlı ve büyük profesyonel, yani bunu biz on iki metrenin üstünde olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
on iki metreye kadar olanlar sadece gırgır avcılığı ve e, orta su yapabilirler, trolcülük. on iki metrenin altındakiler de her türlü e, avcılığı yapabilirler. Bir gırgır yapamazlar. Bunları bölersek çok detaylı büyük bir rakam çıkıyor.
Milyonlarca vardır yani.
Yani
Yüz binlerce var.
Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Üç tarafı denizlerle çevrili. Milyonlarca insan denizden ekmek yiyor. Balıktan ekmek yiyor. Balıkçılık Bakanlığı yok ya.
şimdi başkanım bir de
Ya komedi bu yani. Gerçekten bu ya.
bir de şöyle değerlendirelim. Yani balığı balıkçı tutuyor, de, istihdam yaratıyor diye değerlendirmeyin. Bu balığı taşıyan bir kamyon var.
Tabii tabii. O hariç. Onları saymıyorum bile.
Ha, buna bir ağ sektörü var, bir mantar sektörü var, yükleyen hamaliye var, satan dükkanlar var,
İşleyen var.
Tabii.
pişiren dükkanlar var. Yani bir inşaat sektörü gibi değerlendirin. Bu sadece balıkçılık olarak görmenin bir anlamı yok. Çok detaylandırdığımızda aynı inşaat sektörü gibi istihdam yaratabilen ve bundaki istihdam yaratılanlar da üniversite mezunu ya da bilmem ne, yani böyle değil. Normalde hayatını işte ortaokulu bitirmiş, ilkokulu bitirmiş, liseyi bitirmiş ve ortadan en çok istihdam edilmesi gereken kesim. Yani en çok e, şey kesim.
Ben bir ilave yapabilirsem burada, şimdi o e, Eyüp Başkan'ın dediği vakıf Marmara Üniversitesi'ndeki bilim insanları ve geçtiğimiz dönemlerde bu Ergene'nin derin deşarjla ilgili çalışma yapan ve mevcut iki bin on dört iki bin on dokuz döneminde de bizim Süleymanpaşa Belediyesi ile beraber Kartal Belediyesi de o projeye sponsor oluyorlar. Ve destekler Ergene'nin derin deşarj olarak Marmara Denizi'ne basıldığı zaman ne gibi sonuçlar çıkacağını ortaya koyan bir projeydi. Ve bu bağlamda da bizler yerel olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar önemsediğinin de ön plana çıkması anlamında ifade ediyorum.
Levent Artüs pardon.
O gün çıkan bilimsel rapor diyor ki kesinlikle derin deşarjın Marmara'ya verilmesi altı ay içerisinde Marmara'nı hem kirlilendirecek hem renk olarak değiştirecek. Ama ona rağmen o günden bugüne kadar ve dönemin iki bin on dört iki bin on sekizde de müsteşar, müsteşarı var. Mustafa Öztürk, profesör kendisi, müsteşarken projenin de yanlış olduğunu söylemesine rağmen o proje yapıldı ve daha verilmedi. Şimdi çok cüzi bir şey veriliyor. Verildikten sonra zaten ne olacağı belli değil. Yani e, buna rağmen e, onun devam etmesi hepimizin burada yaşayan, Marmara'nın kıyısında yaşayan bütün o insanlarımızı, o sek-, balık denizden faydalanan sektörlere de sıkıntı verdiriyor. Bilime karşı Gelirseniz işte doğa da bize yaptı yapacağını. Ve daha bu başın başı. Ve dediğim gibi buradaki bizim e, geçtiğimiz dönemde ve şimdi yine aynı şekilde e, bu yapılacak proje az önce dedi ya Eyüp Bey, o projeye yine Büyükşehir destek veriyorlar. Ve o proje desteklenecek, o bilim insanları tarayacaklar Marmara'ya, yine bir rapor verecekler. Diyorlar ki bitirdiniz, bitirdiniz. Ama suçluyu size bize söylüyorlar. Suçlu o yatırımları yapmayan, doğru yatırım yapmayan, yanlış yatırımda dirayet gösteren, onu e, ilave devam ettiren aslında iktidarın suçu şu anda. Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi tabii e, Marmara Denizi bir iç deniz. Ve e, biz vatan dediğimiz şey illa üstüne bastığımız toprak değil. Mavi vatan, denizel alan da vatan, bizim vatanımız.
Bizim vatanımız denizler, mavi vatan yani.
Balıkçılar olarak sizin asli <laughs> vatanınız.
Kaç tane balıkçılardan başkana şimdi söylüyoruz.
E, bu bizim çok kıymetli olması lazım.
Hı hı.
Yani görmediğimiz deniz altını e,
Kadın arkadaşımız var. O balıkçı mı şey
Değil
kirletmek, yok etmek
belediyeci mi?
onlar, değil değil, değil.
Belediyeci.
e,
Onların evleri burada, her gün onlar
Hı.
kimsenin hakkı değil.
burada oturup çay içiyorlar.
Vatandır orası. Burada bir e, e, Trakya Üniversitesi'nin e, bir e, şey araştırma uygulama merkezi var, değil mi? Su, su ürünleri, su ürünleri araştırma uygulama merkezi var.
Su ürünleri.
E, Marmara Denizi'ndeki e, su ürünlerinin sayımları konusunda, balık ve diğer su ürünleri sayımları konusunda bir çalışma yapıldı mı? Yani geçmişten bugüne.
İşte e, şimdi bu konuda çok çalışma var aslında. Hatta e, şeyden önce de
Ha, mutlaka yapılıyordur da son bu e, deniz salyası ve bu, bu
yok, deniz
Yok yok hocam, yok hocam, yok.
son yıllarda.
salyasıyla ilgili biz Kasım ayından beri böyle şeyler anlatıyoruz.
Yok hocam.
E, röportajlar veriyor. Sağ olsun basındaki arkadaşlarımız geliyor. Bir arkadaşla Kumbağ'a kadar gittik, Barbaros'a kadar gittik. Diğerleri oradan bunları çektik. Limanın işlerini çektik. Balıkçılarımızla konuşturduk. Hepsini de şey yaptık ama Kasım ayından beri o kadar ağır işliyor ki mekanizma. Yani herkes bitti. Artık yani denizler bitti. Hala biz ne olduğunu araştırıyoruz. Zaten belli bilimsel raporları var. Yapılan işler var. Şu andaki istisam durmuş halde, istisal durmuş halde. Bunlar biliniyor ama önlem almakta hala araştırılıyor. Yani bunların hepsi var aslında ve e, araştırmalara belki yeni bir şey katacaktır ama çare yok. Şimdi bu balıkçı araştırmaları nasıl beklesin yani? Hadi çiftçi de, çiftçi ne yapıyorsunuz?
Ha, ben başka bir şey sordum yani.
Borcunu erteliyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz.
Araştırmacı üniversitenin görevi zaten uygulayıcı değil. Yani üniversitenin yaptığı araştırmalar içerisinde bu mutlaka vardır.
Zaten ama bize devletimizden bir çare bekliyoruz yani.
Balık sayımları.
Bir şey bekliyoruz. Yani buna bir müdahale Kasım ayından beri herkes bağırıyor.
Tabii ki.
Yani bir sıkıntı var. Bir sıkıntı varsa yani ona bakmak lazım, bir çözüm almak lazım yani. Bir de pandemi bunun üstüne balıkçıya ikinci yük getirdi. Hem ürünlerimiz para etmediği gibi, hem cumartesi pazar satılmadığı gibi, hem de bir yandan denize çıkamıyorlar.
Evet.
Bu tarafa doğru bakmıyor ki.
Herkes evine bir şey götüremiyor yani.
Teyzem arabalarına bak.
Evet İbrahim Başkanım.
Veya e, şimdi asıl e, profesyonel balıkçılar diyelim. Sizlerin dertlerini diyelim.
Sayın Vekilim, e, bu deniz salyasının e,
Buyurun. İsmi de
İsminizi söyle.
arkadaşlara İbrahim Pehlivanoğlu, deniz salyasının e, balıkçı arkadaşlarımıza vermiş olduğu zararı ağlara ve balıklara, onunla alakalı e, Gırgır Reisi e, arkadaşımız, Aziz arkadaşımız en azından daha iyi bilgi vereceğini biliyorum.
Tamam, tamam. Hadi kolay gelsin.
Yani bize ne zararı var, e, ağlara ne zararı var?
Ee, benim adım Aziz
Gel abi.
Otur otur abi.
Kamburoğlu. Kazım Reis Teknesi'nin sahibiyim. Yani Aziz Kamburoğlu.
İsim bir daha alabilir miyim? Aziz? Kamburo.
Evet.
Kazım Reis teknesi.
Şu an biz bu kaykay diye hitap ediyoruz balıkçı arasında. Biz ağlarımızı denize atamıyoruz yani. Lez şeklinde geliyor. Yani bize büyük bir zararı var. Biz de buradan gidip Karadeniz'de avlanıyoruz, Ege'de avlanıyoruz. Yani Marmara'da hiçbir şekilde avlanamıyoruz. yirmi beş tane adam çalıştırıyorum. Ya bu şekilde bize zararı bu kirlilik, çamur. Yani bu bence denizin oksijeni bitti. Yani bütün kirlilikle alakalı bir durum yani bu. Yani bir de Ergene hani anlattınız, ben şimdi dinliyorum. Yani bu da denize gelirse artık hiçbir şekilde denizin yaşama şansı olmayacak yani. Şu an e, en kötü durumda yani.
Geldi sana tutamam. Hı? Sana tutamam.
Daha öncelerde de oluyordu bu kaykay ama bu sene daha çok yoğun. Yani bu artık son haddede yani. Biz artık işin sonuna geldik. Biz hep diyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz ama hiçbir çalışma yok. Yani çok kötü durumdayız şu anda. Bütün balıkçılar arkadaşlarımız da aynı şekilde.
Bir de yani kaç personel var söyler misin?
yirmi beş yirmi beş tane adam çalıştırıyoruz.
Ve bu adamlar sürekli kayıkta yatıp kalkıyorlar.
Şu an on tane, on tane daha kişi var çalışıyor. Yani hep devamlı masraftayız. Devamlı bu yani hazırlanıyoruz. Marmara bizim için bitik yani. Ben çoluğuma çocuğuma nasıl emanet edeceğim denizi bilmiyorum yani.
Peki sana zararı ne kadardır? Hiç öyle bir hesap yaptın mı? Yani sana maddi olarak zararı ne kadardır?
Yani
Yani bu kaykayın, bu işte müsilajın sana vermiş olduğu, senin teknene vermiş olduğu.
Ya, ya bana verdiği zarar, yani ben denize ağ atamayıp ben balığı tutamadığım zaman bilemem ki bana zararı. Ben o denizden avlanamayacağım. Benim bir...
Yani şeyi soruyor. Motoru çalıştırdığın andan itibaren.
ya günlük günlük motorunu size sorduğunuzda anladım ben.
Yani buradan buradan avlanmak varken Karadeniz'e gidiyorum diyorsun.
He.
Balık tutsun tutmasın arkadaşımızın denize çıktığı her gün beş bin lira veya altı bin lira civarında masrafı var.
otuz tane adama bak. Tabii.
Çünkü tayfa kayıkta yatıp kalkıyor, yemek yiyor. Bu tayfaya bir avans veriliyor denize çıkmadan önce. Mazot harcıyor. Bununla ilgili yemek yeniyor ve ağları yıpranıyor. Yani en az minimum beş altı bin lira civarında günlük zararı var.
Peki siz pay üzerinden mi paylaşıyorsunuz?
Pay üzerinde.
Pay üzerinden paylaşıyorsunuz.
Evet.
O şekilde yapıyorsunuz.
Onun için bizim ciromuz belli olmuyor yani.
Yani üretim olmazsa, eğer av olmazsa sen de zarar ediyorsun. Senin yanında çalışan insanlar da zarar ediyor.
Yani inanılmaz zarar ediyor. Yani bunu sekiz ay avlandığında altı lira günlük olsa yüz
sekiz ay mı?
tabii sekiz ay.
seksen milyar. sekiz ay avlandığında bir trilyon liraya geçik zararı olur. Hiçbir şey tutamaz.
Yani bir de Marmara'mız iç deniz. Bu, burada mesela balık var. Şu an denizde istavrit var, tekir, hani her çeşit balık var ama şimdi korkumuz ne? E bu kaykaydan sebep hani balıklar ölecek diye düşünüyoruz. Ölmesi büyük bir külfet. Şu an kaykay olmasa ben denize çıksam mesela Eylül ayında e, Karadeniz'e gitmeyeceğim, burada avlanacağım.
Ölüyor zaten.
Daha çok balık tutacağım. E, bu yani bereket olur. Para yani sonuçta. Gidip orada riske almayacağım. Acaba Karadeniz'de olacak mı olmayacak mı? E burada zaten var. E bu balığı tutamıyoruz. Denize ağımızı atamıyoruz yani bu kaykaydan sebep.
Kaç kilometre yani mil gidiyorsunuzdur herhalde denizde?
Ya burada on mil, on beş mil, yirmi mil civarı bu alanda.
on beş mil. Size ekstradan mazot e, gideri de
E tabii ben mes- yani
Tabii Karadeniz'e giderse.
Tabii.
biz ben denize marşa bastığım zaman yirmi dört saatte bir buçuk ton mazot yakıyorum. Denizde bir buçuk ton. Her yani devamlı çalıştığım zaman. E,
Herhangi bir teşvik indirim alıyor musunuz mazota balıkçılık yaptığınız için?
ya Ö T V'siz
Ö T V'si mazot oluyormuş.
Ö
alıyoruz yakıtı.
Onun Ö
T V'siz.
Ya o da normale yaklaştı zaten yani.
T V'si
Bir espri, esprisi kalmadı yani.
Farkı kalmadı. Farkı kalmadı. Farkı kalmadı.
Zam geliyor, Ö T V'ye geliyor. Hani beş, en son beş buçuk liradan yakıt aldık yani.
yirmi dört saatte ne kadar dedi?
yedi yirmi on ton bilmiyorum onu.
Hani Marmara Denizi'nin böyle oluşu hani bütün e,
yirmi dört saatte bir litreden bahsediyoruz.
Bir buçuk ton, bir buçuk ton.
balıkçılar bizim için sıkıntı yani. Nerede avlanacağız? Biz şimdi denize çıkacağız. Yine bir sürü masraf. E, Karadeniz'de olacak mı olmayacak mı? Karadeniz'in ömrü kısa zaten. iki ay, üç ay. En fazla yılbaşına kadar. Ya yılbaşından sonra Nisan on beşe kadar Marmara yani bu gırgırı besliyordu. E, Ege deseniz Ege zaten hava koşulları falan hani ayda en fazla on gün, on, on beş gün çalışırsınız mesela. Hep fırtına, hava muhalefeti. Hani Marmara'nın bitişi balıkçının bitişi olur yani.
Bir de başkanım şimdi şöyle bir şey
Böyle bir durum.
Şu anda daha çok basmış denize.
çıkıyor.
Böyle ince bir salya ama on dakika ağlar durdu, ağa gelmiyor. Şu anda denizden gelsin.
Nasıl?
Daha çok basmış.
Daha fazlalaşmış
Daha
İnce ama
diyor.
fazlalaştı, arttı demek istiyorum.
ağlar gelmiyor denizden. Şimdi denizden geldiler.
Kaykay değil mi?
Kaykay.
Bir de
on dakika durmadı ağ denizde. Ağayı vuruyor yere hemen.
Ağırlaştığı için çekiyor aşağı dibe vuruyor.
Tabii tabii hemen. Gelmiyor ağ yukarı gelmiyor. Makaradan gelmiyor.
İçinde malzeme dolu, içi dolu.
Şimdi bir konu daha var. Eğer ki bu müsilaj burada devam ederse ki Ege'de de Saros'ta da şu anda var. Enez'e kadar var.
Yayılıyor.
Bütün tekneler denize çıktığında birlikte bir tek Karadeniz'de olmadığı için oraya yüklenecekler. Bu kadar teknenin avlanma alanı orası olduğu için hem daha çok maliyetli avlanma olacak. Çünkü çok uzun yol gidip mazot harcayacaklar. Ve aniden avlanma olacak. Oradaki balık da aniden avlandığı için ticaret olarak fiyatı düşecek. Ama ondan sonraki altı yedi ay içinde hiç balık olmayacak. Yani e, ekonomik olarak da burada bir süreç olan sekiz aylık avlanma sürecini iki üç aya indirdiğinde Karadeniz'de inanılmaz bir maliyet olacak.
Kontrolsüz.
Balık fiyatları bir anlık düşecek ama ondan sonra tamamen artacağı için yıl içinde halkımız bu omega üçten faydalanamayacak yani.
Sizde var mı?
Birden katliam.
Doğru diyor.
Bir de şey deniyor, bu kaykayın deniz altında bir tabaka oluşturduğu ve balıkların yemlenmesini,
Bana ver şeker de yok mu?
En son darbesi de o zaten.
Nerede oraya gideceğim?
yemlenmesini de engellemesi ve balıkları
Dipteki dibi bitirdi.
Yok mu orada?
tamamen
Çamur haline geliyor ve dibe çöküyor.
Arkadaşlar sorusu olan veya önerisi olan varsa alalım. Yoksa zamanla başka...
Sayın Vekilim, e, bizim arkadaşlarımızın çoğunluğu e, günlük yaşayan insanlar.
Heh. Evet.
E, sezon yaklaşıyor. E, bazı arkadaşlarımızın buna inanın, ben de dahil olmak üzere cebinde parası olmayan arkadaşlarımız var. O yüzden de biz deriz ki devletimizden ve belediyemizden en azından bize bir boya parası, macun parası verilirse, bir destek olursa e, yani bizim için, e, günlük yaşayan arkadaşlarımız için iyi olur.
Bir destekleme verirsin.
Belediye başkanımız az önce ziyaret ettik.
Belediye başkanımız, e, ondan Allah razı olsun, e, balıkçı arkadaşlarımıza bu konuda çok önem veriyor. E, ne istersek de ertesi günü yapmaya çalışıyor. E, bu konuyu kendisine de söyledik.
Az önce görüştük. Kendisi e, şöyle size
E, yakın bir zamanda da yardımcı olacağını söyledi.
Söyle.
Sizler de destek verirseniz en azından bir boya parası.
selamı da var. Size selamı da var.
E,
Başkan size selamı da var ve dedi ki onların bir isteği var.
Aleykümselam.
O isteklerini kısa sürede çözeceğim dedi.
Zaten başkanımızdan Allah razı olsun.
Evet.
Bütün her şeyimizi ondan geliyor yani. O başka bir desteklerden bir yerden göremiyoruz.
Bu çevre düzenlememizi falan ışıklandırmamızı her şeyi
Bir tek başkanımız.
Yani o talebinizi karşılayacağını bizim üzerimizden size iletmemizi istedi.
Boya badana parası
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
geliyor başkanım.
Çünkü Sayın Vekilim biz günlük yaşayan, inanın buna günlük yaşayan arkadaşlar, bugün çay parası olmayan arkadaşlarımız var.
Tabii tabii.
Biz e, burada açmış olduğumuz çay ocağında hiçbir balıkçıdan e, ücret almıyoruz.
Evet.
Fakat onda bile gözü olan arkadaşlar var. Şimdi onu da tam olarak açıklayamıyoruz.
Gerek yok.
E, sıkıntı yaşayacağımızı
Başkan iyi olur inşallah.
Detaya girme, detaya girme, detaya
bildiğimiz için.
İyi olur.
girme. Evet arkadaşlar, netice itibariyle biz e, çalışmamızı yapacağız. Mecliste bu hafta geçer ama önümüzdeki hafta gündeme getireceğiz.
İnşallah.
Basına bugün de yarın da duyurular yapacağız. En azından sesiniz olmaya çalışacağız. Feryadınızı dile getireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bizim yapabileceğimiz budur.
Ya bizim özellikle sizden isteğimiz teknik olarak bu çalışmaları yapıp raporları sunup yapacaksınız ama ekonomik bölümünü lütfen unutmayın.
Tabii tabii.
Ya bu sarı kart konusu çok önemli.
Onu hızlan, hızlı bir şekilde.
Sarı kartla olan balıkçılarımızın hepsi aslında hayatını bundan sağlayan kişiler anlamında birer kimlik belgesidir yani.
Onlara en azından biraz para yardım yapmasını hükümetin zorlayacağız.
Hani biz bunlara nasıl yardım edelim deyip kestirip atabilirler. Vergi mükellefi değil, şu değil ama bunları sarı kartları ver ve devlet veriyor bunları.
Sarı kartı var.
Yani bu yönden bu arkadaşların sarı kart sahiplerine gerekli yardım yapılabilir.
Peki.
Arkadaşlar.